Bismillahirrahmanirrahim. Fasalli li rabbike venhar. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. KevserSuresi ikinci Ayet. Bu ayet Allah'a şükür ve teslimiyetin iki temel ifadesini vurgular. Salli, namaz, Rabbine yönelmenin, kulluk ve yakınlığın en büyük göstergesi. Venhar, kurban, Allah'a teslimiyetin ve sadakın sembolü. Ayet, verilen nimetler karşısında kulun Rabbine nasıl karşılık vermesi gerektiğini öğretir. Namaz ve kurban sadece ritüel değil, içten gelen bağlılığın, minnettarlığın ve sadakatin bir ifadesidir. Bu emir hem ibadetin hem de Allah'a adanmışlığın önemini hatırlatır. Rabbin için yapılan her amel kıymetlidir. Bu ayet, niyetin yalnızca Allah rızası için olması gerektiğine işaret eder. İbadet, gösteriş için değil, teslimiyet, sevgi ve şükür için yapılmalıdır. Allah'ım bize sadece senin için namaz kılan, sadece senin için kurban sunan kullarından eyle. Kalplerimizi ihlasla doldur, ibadetlerimizi yalnızca senin rızana uygun eyle. Verdiklerin için sana şükreden, vermediklerinde sabreden kullarından eyle. Amin.